Her türlü emeğe haksızca el uzatmanın adı hırsızlıktır. Birisi bir bilgi üretir, alırsın sen o bilgiyi, yerini göstermeden kendi malınmış gibi birilerine aktarırsın, hatta yazarsın, çizersin, a oldun hırsız. Ona başka bir ifade söylenmez, hırsızlık o. Her türlü emeğe karşı el uzatmanın adıdır aslında hırsızlık. Birinin malını çalmak da elbette ki hırsızlıktır. Ama burada önemli bir mesaj var benim güzel kardeşlerim. Adam hem çalıyor hem hırsızlık yapıyor hem de diyor ki ne olmuş ki ya, herkes çalıyor. Herkesin çalması sanki meşruymuş gibi anlaşılıyor. Diyor ki ben çalmasaydım başkaları da çalacaktı ya. Benden öncekileri de çaldı zaten. Ya ben çaldım ama çalıştım kardeşim. Hem çalıştım hem çaldım. Çalıştım, dolayısıyla bana bunu faturasını kesme diyor. Yani kendisini meşru göstermek, kendi yaptığının yanlışlığını örtmek için arsızlık yapıyor ya, hayasızlık yapıyor. Haya bu işte. Haya hayat zaten. O haya çekildi mi hayat ölüyor, ölüyor. O ar perdesi bir yıkıldı mı artık adama ne derseniz deyin hiçbir şekilde etki etmiyor. Onun için işte bu noktada bazı şeyleri yaptım diyerek bir şeyleri eğer birileri söylüyorsa ar perdesinde, haya perdesindeki sorundan dolayı söylüyor.